Sen tam salat-ı tüncinaları, tefriciyeleri bilirsen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de o muharebeye bizzat iştirak etmiştir. Birçok zuhurat var Çanakkale hakkında. Kainatın efendisinin mevzilere geldiği ve manen himmet ettiği ve medet olduğu sallallahu aleyhi ve sellem.
Bunların asılsız olduğunu filan söyleyenler de oldu.
Bunu kendileri asılsız da ondan yani. Bunlar hepsinin aslı var. Kayıtları var, anlatanları var, görenleri var. Rüyada değil, açıktan görenleri var. Daha yakın tarihte efendim o Anzaklardan falan gelenlerden, yani yakın derken şimdi belki ölmüş olabilirler, türü bitmiş olabilir, türü tükenmiş. Bu Çanakkale'ye gelen, katılanlardan var tabii. Kimisi öldü burada, kimisi geri döndü, geri dönenler. Ya bize Çanakkale'dekilerden, karşımıza çıkan askerden bazılarını gösterir misiniz? Gösterdiler. Tabii bu yaşlılardan tabii, onların da yaşı ona göre şey. Bunlar değil diyor, biz minare kadar uzun boylu kişiler gördük, gösterildik. Bu ayet-i kerimelerde de var. Ve yede hu bi cunudin lem teravha, sizin görmediğiniz ordularla destekliyor. Şimdi melek ordularını Müslümanlar görmez. Kafirler görür.